Özellikle şunu başta bir belirteyim. Ülkenin dört bir köşesinde ormana karşı, doğaya karşı, ağaca karşı bu iktidarın bir düşmanlığı var. Gün geçmiyor herhangi bir yerde orman katliamı olmasın. Burası da Mersin'in Yenişehir ilçesinin çok yakın mesafesinde, 6-7 kilometre mesafede bir köyümüz. Burada gençleştirme adı altında Orman Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı bir çalışma var. Gençleştirme diyorlar ancak şu anda etrafımızda kesilen ağaçlardan da görüyoruz ki 10 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında gencecik ağaçlar kesilmiş, katledilmiş. Burada resmen bir doğa katliamı yaşanıyor şu anda. Yani İkizdere'de ne oluyorsa şu anda Mersin'in köylerinde de aynısı oluyor. Onlarca köyümüzde taş ocağı için kesilen ormanlarımız vardı. Şimdi yeni bir şey ekleniyor. Buraya sözde mevcut eski ağaçlarımız kesilip endüstriyel ağaç dikeceğiz bahanesiyle burada yılların yetiştirdiği 50 yıllık, 100 yıllık bir orman alanı talan ediliyor. Şimdi gençleştirme böyle mi yapılır? Şu anda bulunduğum saha yaklaşık 300 metre civarında, 300 metre civarında bir tane ağaç bırakmamışlar. Tamamını kesmiş durumdalar. Yani bunun adı gençleştirme adı altında ağacı yok etme. Şuradan baktığımızda Mersin ayağımızın altında. 5-6 kilometre, kuş uçuşu belki 4 kilometre mesafedeyiz. Ve burası Mersin'in akciğeri. 2 milyona yakın nüfusun yaşadığı bir bölgede oksijen üreten bir bölgenin yok edilmesi. Ayrıca burası tamamen engebeli bir bölge. Burada bu ağaçların tamamı kesildiği zaman buranın bütün yolları heyelanla karşı karşıya kalacak. Karadeniz'de yaşanan heyelanın aynısı burada Mersin'de de yaşanacak. Dolayısıyla biz tüm Mersinliler olarak değil, evet buradaki köylüler ve Mersin'de yaşayan bütün insanlar olarak buradaki kesimi durduracağız. Bu hukuksuz gidişe dur diyeceğiz. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bunu yapmaya devam ediyorlar. Biz de bu şeye karşı direnişimizi devam ettireceğiz. Ormanlarımıza sahip çıkacağız. Geçmişte insanlardan ormanları devlet korurken şimdi biz devletten ormanlarımızı korur hale getirildik. Bütün Mersinlere de çağrımdır. Burada hemen burnumuzun dibinde akciğerlerimiz yok ediliyor. Tüm Mersinlileri buraya sahip çıkmaya çağırıyorum.
Yani bu bölgede sözde planlandığına göre 19 hektarlık bir alanın kesileceği söyleniyor. Ama hangi söylediklerine inanacağımızı da bilemiyoruz. 19 hektar diye başlayıp belki yüzlerce hektar alanı kesmek gibi bir durumla da karşı karşıya kalabiliriz. Birden fazla açıklama yapıyorlar. Gençleştirme diyorlar. Endüstriyel orman dikeceğiz diyorlar. Ama bütün bunlara rağmen şu ana kadar binlerce ağaç kesilmiş. Yani 15-20 bin civarında ağaç kesileceğini söyleniyor. Binlercesi de şu anda kesilmiş vaziyette. Biraz önce söylediğim gibi bütün Mersinlileri burada doğalarına sahip çıkmaya davet ediyorum. Evet, çok açık gençleştirme diyorlar. Şu anda kesilen ağaçlara bakıyoruz, köklere bakıyoruz. Burada kesilen ağaçların büyük bir bölümü 20 yaş altı. Evet, 40-50 yaşında birkaç tane ağaçta gördük. Ama genellikle kesilen ağaçlar 20'li yaşlar civarında. Yani gençleştirme yalanı buradaki reel gördüğümüz durumla örtüşmüyor. Yani açıkçası Orman Bölge Müdürlüğü yalan söylüyor. Yani burada genç ağaçlar katlediliyor. Gençleştirme adı altında burada işte görüldüğü üzere saha tamamen açılmış. İleriye yönelik acaba burası yapılaşmaya açılma planları mı var? 3-5 sene sonra tamam şimdi ağaç dikeceğiz deyip 3-5 fidan dikip daha sonra da değişik gerekçelerle burayı konut alanına mı açacaklar? Yani bizim yöre insanlığın hepsinin aklında bunlar var. Hemen bitişiğinde köylünün meyve bahçeleri var. Burası doğayla baş başa olunan bir yer.